Merhaba değerli Proaktif yöneticilerimiz ve sevgili takım arkadaşlarımız. Bugün sizlere güzel haberler vermek üzere Ticari Pazarlama Kanal Yöneticimiz sevgili Ebuzer Gülce ile birlikteyiz. Ebuzer, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Seda, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ebuzer, içeri girdiğinde elin kolun doluydu. Hediye paketleriyle içeri girdiğini gördük. Şu anda da bu paketler bizlerle birlikteler. Ne için hazırlandı bunlar? Bilgi verebilir misin bize?
Seda, bu gördüğün hediye paketlerinde muhteşem ödüller var. Ve bu ödüller bizim Proaktif'te çalışan takım arkadaşlarımızla buluşmayı bekliyor.
Nasıl buluşturacağız peki?
Çok basit. 2 aylık hedef gerçekleştirmelerinde ürün bazında minimum %90 yaparlarsa arkadaşlar ilgili katalogdan hediyelerini seçebilecekler.
Yani hem yaptıkları işi devam ettirecekler karşılığında hem de hediye alacaklar, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Çok ilgi çekici. Peki ne yaparlarsa kaç puan alıyorlar? Hangi hediyeleri almaya hak kazanıyorlar? Biraz detaylandırabilir misin?
Tabii. Bizim aktivasyonunu gerçekleştirdiğimiz her ürün için ayrı bir puanlamamız var. Birlikte satışta ise ekstra puanlamalarımız var. Ama biz bu puanlamaları arkadaşlara daha iyi aktarabilmek için istersen bir tabloya bakalım.
Proaktif puan tablomuz şöyledir. Ürün bazında 2 aylık hedef gerçekleştirme oranı %90 olursa internet ve Tivibu 25'er puan, mobil ve ev telefonu 15'er puandır. Birlikte satışlar ise bonus puandır. Bonus puanlarda 2 aylık internet hedef gerçekleştirme oranı %90 olduğunda aynı müşteriye internet ve Tivibu birlikte satışı 25 puan, yine aynı müşteriye internet, Tivibu ve ev telefonu birlikte satışı ise 50 puandır. Ürün bazında 2 aylık hedef gerçekleştirme oranı %100 ve üzerinde olursa puanlarımız 2'ye katlanıyor. İnternet ve Tivibu 50'şer puan, mobil ve ev telefonu 30'ar puandır. Birlikte satışlar ise yine bonus puandır. Bonus puanlarda 2 aylık internet hedef gerçekleştirme oranı %100 ve üzerinde olduğunda aynı müşteriye internet ve Tivibu birlikte satışı 50 puan, yine aynı müşteriye internet, Tivibu ve ev telefonu birlikte satışı ise 100 puandır. Puanları gördük ama benim daha çok kutunun içindekiler ilgimi çekiyor desem. Neler var kutuların içerisinde, biraz bilgi verebilir misin?
Ne olmasını isterdin Seda?
Vallahi hediye almayı seven biri olarak, alışverişi de seven biri olarak bana bunu sormasan iyi olurdu ama madem sordun söyleyeyim. Bu ara evdeki beyaz eşyalarımı değiştirmek istiyorum. Bir çamaşır makinesi, bir bulaşık makinesi olsa hiç fena olmazdı.
Evet, bu saydıkların bizim katalog kampanyamızda var. Sadece bunlar değil, bizim katalog kampanyamızda tam 57 çeşit farklı ürün var.
57 çeşit üründen bahsediyoruz. Ciddi misin?
Evet, aynen öyle. Motosikletten beyaz eşyaya, oyun konsolundan uçan kaykaya kadar her şey var.
Gerçekten çok ilgimi çekti. Peki daha önce biz Proaktif kanalımızda böyle bir çalışma yapmış mıydık?
Proaktif kanalda geçen yıl katalog kampanyası oldu.
Geçen yıl 41 kere maşallah diyerek 41 tane ürünümüz vardı. Ama bu sene 57 çeşit ürünümüz var ve puanları da bu sene biraz daha bol veriyoruz.
Biraz daha bol veriyoruz ve hediyeler de zaten bol. Son derece bonkör davranmışsınız. Biraz hediyelerin görsellerini izleyelim. Ne dersin?
Tabii hediye çeşitlerimizi arkadaşlara göstermek adına istersen biz tabloya bir bakalım.
Ödüllerimiz şöyledir. 6500 puana drone, 6500 puana 55 inç LED TV, 6500 puana tatil çeki, 5500 puana motosiklet, 5300 puana No Frost buzdolabı, 5000 puana laptop, 4000 puana aksiyon kamera, 3900 puana dijital fotoğraf makinesi, 3800 puana oyun konsolu, 3000 puana bulaşık makinesi, 2200 puana hoverboard, 2200 puana bisiklet ve birbirinden güzel çeşitli hediyeler sizleri bekliyor. Ben biraz önce beyaz eşyadan bahsettim ama ürün yelpazesi son derece genişmiş. Çok güzel bir hediye paketi hazırlamışsınız. Elinize sağlık.
Uçan kaykayı sevdin mi?
Uçan kaykayı sevdim. Motosiklet çok ilgimi çekti. Oyun konsolu aynı şekilde.
Evet.
Hem yeni evleneceklere düşünmüşsünüz hem daha küçük yaşta çalışanlarımızı düşünmüşsünüz. Çok geniş bir hediye yelpazesi hazırlamışsınız. Gerçekten elinize sağlık. Arkadaşlar hediyeleri gördük, puanları gördük. Ama biz biraz daha bir şeyler bekliyoruz sizden. Ebuzer'e de soralım. Ebuzer, neler bekliyoruz arkadaşlardan?
Seda, biz Proaktif'teki arkadaşlarımızdan bu 2 aylık dönemde ekstra performans bekliyoruz. Ve kampanyanın sonucunda da her birinin birer ödüle kavuşmasını istiyoruz.
Çok basit. Zaten yaptığınız bir iş isteniyor sizden. Ama Eylül ve Ekim aylarında biraz daha ek performans bekliyoruz arkadaşlar. Gelin bu kampanyayı tepe taklak yapalım. Bu çarşıyı hep birlikte boşaltalım. Ne dersiniz? Bir sonraki kampanyada görüşmek üzere. Hediyeler Türk Telekom'dan, aktivasyonlar sizden. Hoşçakalın.